Kızlar, ben izne çıkıyorum. Bundan sonra size Mahmut gardiyan bakacak.
Yahu başka kadın gardiyan yok.
Olmaz canım!
Neden olmasın, ara sıra lazım olur.
O lanet herif mi bakacak bize?
on beş kişiyle eğitim uçağındaki iki kişi arasından kurtulan olmadığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki uçak kazasının meydana henüz belirlenemedi.
Meral Yılmaz! Yarın Sinop cezaevine sevk edileceksiniz. Hazırlanın.
Dikkat, dikkat! Bütün sevkiyatçılar kapı altına! Sevkiyatçılar kapı altına!
Yolun açık olsun.
Güle güle. Fikret abla.
Kendine iyi bak. Seni özleyeceğiz.
Ben de seni özleyeceğim.
Meral abla, bana yaz olur mu?
Sen de yazamam.
Yazarım.
Hadi hanımlar hadi! Tamam. Ayşe! Bir haber var. Çocuklarını Yaşar'ın dayısı almış.
Nereye götürmüş?
O belli değil. Nerede olduklarını bilen yok.
Peki, muhtardan haber?
Daha yok. Bir de telgraf çektim.
Sağ ol.
Müdürle konuşsana bir daha.
O da izlerini bulamadı. Araştırıyor.
Hemşerim bir daha dene istersen. Of! Amma da sıcak. Evde kadın olmayınca zor. Çamaşır, yemek.
E, getir ben yıkayayım istersen. Elime yapışacak değil ya.
Koşun bayıldı!
Ya çekilin, açılsanıza kız hava alsın.
Abi kız numara yaparsın iğneci gelsin diye. Ha? Geliyor işte.
Açılın, yol verin bana. Revire götürmek lazım.
Haydi, haydi.
İyice azdı bu kız.
Bir eğlence düzenlesek iyi olacak.
Nasıl bir şey?
Herkes güzellik kraliçeleri seçiyor.
Hapishane güzeli seçsek?
Şuraya yatır.
Anlatsana kız, ne oldu?
Kız nasıl geçti herif?
Aman hiç! Kız, neler oldu anlatsana!
Kız anlat da çatlatma bizi, hadi!
Askerli olanları anlatmıştın.
Merak etmeyin, dayanamaz anlatır.
Abi kız nasıldı iğnecinin iğnesi?
Ama siz de!
Ne iğnesi oldun kız, penisilin mi?
Anlat kızım anlat, herkes seni bekliyor.
Amma da naz ettin kız! Tamam tamam peki. Gözlerimi açtım, iğne yapacaktı.
Ee, sonra?
Ee, sonra?
Sonra?
Anlatsana.
Hadi!
Sonra elini tuttum, bacaklarıma doğru götürdüm. Bir an şaşırdı, durdu. Sonra elimi devam ettirdim. Bacaklarımın arasında kendi dolaştırmaya başladı elini. Ay, tabii ben de işveliyim.
Ya! Ufacık kız kaç erkeğe neler yaptırdı?
Ee, kadın istemesin.
Sonra...
Toparlanın!
Aman ya!
Aman be! Sallanmayın be hadi!
Be! İki laf edemedik ya! Ama!
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, bir de ben otuz.
Tamam. Allah kurtarsın!
Sağ ol!
Ayşe!
Ay!
Ee, nerede kalmıştı? Hadi anlat.
Nerede olacak kız iğnecide?
Ne zaman? Ne zaman yapılıyor? Ama ne?
Her yaşa göre müsabaka var ayol.
Güzel.
Dikkat, dikkat! Ziyaretçisi olanlar ziyaret mahalline!
Hadi sallanmayın, sallanmayın!
Bakalım beğenecek misin?
Sağ ol. Zahmet oldu.
Estağfurullah. Ne de olsa hemşeriyiz.
Muhtara yazdım. Belki cevap gelir yakında.
İnşallah.
Aa!
Duvarlar tutacak beni. Ve ben bir daha çocuklarımı göremeyeceğim. Bu duvarlar beni bırakmayacak. Çocuklarımı öldürdüler. Bakımsızlıktan, sahipsizlikten öldü yavrularım. Öldüler ki bana haber veremiyorlar. Saklıyorlar!
Ayşe! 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 Yarın oda temizliği için meydancıya ayrıldım.
Ayşe, sen bu odayı temizleyeceksin. Sen gel. Sen idare kısmında çaycısın.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Burayı tersane yapacağız. Temizliğe mahsus ayırdım seni, rahat konuşmak için.
Bir haber var mı?
Yaşar'ın dayısının nerede olduğunu bilen yok.
Nerede çocuklarım? Hangi kapıdalar? Kimin elindeler? Bir bilsem.
Muhtara bir daha tel çektim Ayşe. Olanı biteni bildir dedim.
Allah razı olsun Mahmut. Mahmut, ne yapıyorsun sen? Kendine gel! Beni ne sandın sen?
Dayanamadım. Çok güzelsin Ayşe. Aklım hep sende.
Çekil yanımdan git!
Giderim, kızma. Çamaşırlarımı yıkadın ya, kadınım gibi gördüm seni. Aklıma düştün Ayşe. Sen de erkeksizsin.
Sana mı kaldım ben? Topal bacağına mı ha? Kaç kişi haber yolladı biliyor musun erkekler koğuşundan? Ağalardan!
Biliyorum. Çok erkeğin gözü var sende. Bağışla. Topal bacağıma bakmadım işte.
Mahmut!
Ne olur Ayşe, ne olur.
Yeter! Olmaz. Burada olmaz Mahmut. Beni çok mu istiyorsun?
Soruyor musun? Ya sen?
Ben de istiyorum. Ama burada olmaz. Senin evinde, kocam gibi, erkeğim gibi.
Delirdim Ayşe, sen mahkumsun. Evime nasıl götürürüm seni?
Kaçır beni buradan Mahmut. O zaman kadının olurum senin.
Buyurun efendim.